Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bakan Akar'dan A B D açıklaması, sözünüzü tutun. Milli Savunma Bakanı Akar, bizden tekrar değerlendirmemizi istediler. Hassasiyetlerimizi anlattık, verilen sözlerin tutulmasını istedik. DAEŞ ile göğüs göğüse mücadele eden tek ülke. Görüşmelerde muhatapların DAEŞ'la mücadelenin önemine değindiğini ancak DAEŞ'la sahada göğüs göğüse mücadele eden tek ülkenin Türkiye olduğunun unutulmaması gerektiğini dile getiren Akar, Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde dört bin beş yüz radikal DAEŞ'lı teröristi etkisiz hale getiren Türkiye, DAEŞ ve diğer tüm terör örgütleri ile mücadele için her türlü işbirliğine hazırdır diye konuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nden sözlerini tutmasını istedik. Amerika Birleşik Devletleri'nden yapılan Türkiye'nin Suriye'de yeni bir askeri operasyon düzenlemesine şiddetle karşı olunduğuna yönelik açıklamalara ilişkin soru üzerine de Bakan Akar, bizden tekrar değerlendirmemizi istediler. Biz de hassasiyetlerimizi, görüş ve düşüncelerimizi anlattık, verilen sözlerin tutulmasını istedik. Bizi, yani durumu anlamaları gerektiğini vurguladık yanıtını verdi.